Beşiktaş Sivasspor deplasmanında uzun uzun konuşacağız bu konuları ama Sercan Dikme bizi bekliyor.
Kerem Canbulat, çok teşekkür ediyorum. Beşiktaş futbolcuları artık takım otelinden hareket ediyor. Yaklaşık 5 dakika içerisinde artık çıkış yapılacak. Bazı futbolcular girdi, teknik heyetten isimler girdi. Artık diğer futbolcuları da bekliyoruz. Çok kritik bir Sivasspor deplasmanı. Hatta bilmiyorum ekrana gelecek mi? Kameraman arkadaşım Mehmet Tekin'den rica edeyim. Kar yağışı da an itibariyle başladı ki soğuğun altını dün itibariyle hep çizdik, hep söyledik. Cenk Tosun'u gösterelim. Beşiktaş adına en formda isimlerden biri Cenk Tosun. Son 5 maç 5 gol. Takımın adına en fazla gol atan oyunculardan biri. Bugün de gol atma amacı içerisinde siyah beyazlar adına Cenk Tosun hafta içerisinde hafif bir sakatlığı vardı ancak oynayabilecek durumda olduğunu söyleyelim. Artık diğer futbolcular da çıkış yapıyor. Arthur Masuaku ki belki de devre arasında çok tartışılmıştı ancak son haftalardaki performansıyla gerçekten etkileyici bir oyun ortaya koyuyor. Romain Saiss de artık takım otobüsüne bindi. Artık hem Şenol Hoca'yı hem de diğer futbolcuları bekliyoruz. Beşiktaş'ta Redmond'ın hafif bir sakatlığı olduğunu, bugünkü mücadelede oynayamayacağını söyleyelim. Ve Amir Hadžiahmetović, Umut Meraş ikilisi takım otobüsüne biniyor. Bugün Amir Hadziahmetovic'in çok büyük bir olasılıkla ilk 11'de olacağını söyleyelim ki Şenol Hoca aslında orta sahada kurguyu yaparken çok zorlanıyor. Hem Salih Uçan'ın sakatlığı hem Josef de Souza'nın sakatlığı Beşiktaş'ta kritik bir hafta içerisinde yeni transfer Hadziahmetovic'in iki antrenman yapıp ilk 11'de göreceğiz gibi duruyor. Çok büyük bir ihtimalle. Sakatlardan bahsederken Salih Uçan artık gelecek hafta itibariyle bu takıma dönme ihtimali var. Ancak Josef için konuşmak için biraz daha erken, hem kemik ödemi hem de antrenmanlarda olmaması durumu biraz daha hem teknik heyet hem de sağlık heyeti tarafından takip edilecek. Az önce de ifade etmiştim. Nathan Redmond'un ise hafif bir sakatlığı var. Bu maçın ardından hafta içerisinde kontrolleri yapılacak. Belki de dünden bu yana Tayyip Talha'nın ilk 11'de olma ihtimalinden bahsediyorduk. Ancak onun da ayağına almış olduğu bir darbe var Tayyip Talha'nın. Elbette Şenol Hoca kararını vermiştir ancak Saiss ve Wellington ikilisini orta alanda görmemiz çok mümkün. Artık diğer futbolcuları bekliyoruz. Özellikle 5'te 5 yaptıktan sonra siyah beyazlılar Olimpiyat Stadı'nda Fatih Karagümrük karşısında alınan bir puan bugün itibariyle Sivasspor'u mağlup etme amacı içerisinde ki hem Galatasaray'dan hem de Fenerbahçe'den üst taraftan kopmama amaçları, planları yapılıyor. Tabii bu planlar, programlar yapılırken Beşiktaş farkı indirme amacı içerisinde ancak farkı indirebilmek için de Her maçını kazanmak zorunda ki Galatasaray-Trabzonspor derbi mücadelesini düşündüğümüz zaman bugün buradan Sivas deplasmanından karlı soğuk bir havadan çıkartılacak 3 puan çok önemli bir duruma gelecek. Artık diğer futbolcular da takım otobüsüne doğru gidiyor. Gördüğüm kadarıyla Wellington ve Jackson Muleka ekranlara yansıdı. Siyah beyazlılarda Ziraat Türkiye Kupası'nda Ankaragücü karşısında Kerem Atakan Kesgin iyi performans sergilemişti ve Şenol Hoca şimdi takım otobüsüne biniyor. Beşiktaş Kulübü As Başkanı Emre Kocadağ tarafından hem uğurlandı hem de şans diledi. Emre Kocadağ ve Şenol Hoca ayaküstü de bir sohbet ediyorlar. Beşiktaş Kulübü Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı da o noktada takım otobüsüne bindiler. Şenol Hoca da bindi. Artık futbol takımı yaklaşık 15-20 dakika uzaklıkta olan stadyuma doğru hareket edecek. Sanıyorum halen binmeyen futbolcular var. Onlar beklenecek gibi duruyor. Siyah beyazlar adına çok önemli bir müsabaka. Elbette son zamanlarda ligde en fazla çıkış yapan takımlardan biri Beşiktaş. Bugün üst taraftan kopmama adına hem Galatasaray'dan hem de Trabzon'dan kopmama adına Sivas deplasmanında zorlu kış şartları altında ve eksikleriyle birlikte 3 puan alarak yoluna devam etmek istiyor siyah beyazlılar. Nathan Redmond'un, Salih Uçan'ın forma giyemeyeceğini söyleyelim. Kameraman arkadaşım Mehmet Tekin Beşiktaşlı taraftarları gösterirken Aboubakar da takım otobüsüne bindi. Özellikle teknik direktör Şenol Güneş orta sahadaki eksikler sebebiyle nasıl bir kadro, nasıl bir kurguyla çıkacağı çok merak ediliyor. Tayyip Talha Sanuç, Emrecan ve Delali ki Tayyip Talha'nın hafif bir sakatlığı var. Onu da söyleyelim. Beşiktaş Kulübü As Başkanı Emre Kocadağ orada futbolcularla birlikte hem onları uğurluyor hem de şans diliyor. Beşiktaş bir yandan da transfer çalışmalarına devam ediyor. Amir Hadžiahmetović transferi gerçekleşti. Beşiktaş'ta iki antrenmana çıktı ancak eksikler ve sakat oyuncuların çokluğu sebebiyle çok çok büyük bir olasılıkla ilk 11'de kendisine şans verecektir Şenol Hoca. Nasıl bu performans sergileyeceği çok merak ediliyor siyah beyazlar adına. Konyaspor'dan 3.2 milyon euro artı 1 milyon euro da bonuslar karşılığında transfer edilmişti. Beşiktaş'ta yöneticiler de bu noktada dün takımla birlikte artık yöneticiler de geldi. Özellikle dün akşam saatleri itibariyle Beşiktaş sosyal medya hesaplarından ve Twitter hesaplarından çok sert, agresif ve kontra açıklamalar yaptı. Aslında biraz daha ve Raşit Ghezzal 3,5 ayın aranın ardından 16 Ekim 2022 tarihinde Ghezzal bir Trabzonspor maçında sakatlanmış ve Formasından uzak kalmıştı. Bugün Şenol Hoca'nın görev vermesi durumunda son bölümde oynayabilecek durumda. Artık evet, bütün futbolcular indi. Beşiktaşlı futbolcular stadyuma doğru hareket edecek. Saatler 16'yı gösterdiğinde Kayserispor ve Beşiktaş karşı karşıya gelecek. Biz ilk 11'ler belli olduğunda stadyumun önünden yayınlarımıza devam edeceğiz. Sözü bir kez daha merkeze bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Sercan Dikme'ye aktardıkları için. Beşiktaş Sivasspor deplasmanında kamp yaptı otelden siyah beyazlı ekip ayrıldı. Stadyuma doğru geçiyor. Biz önceki konuya dönüyoruz. Haldun Domaç'ın sözünü kesmiştim. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un değerlendirmeleri üzerine konuşacağız. Haldun Domaç, bir açılış yapmış olacaksınız aslında.
Estağfurullah. Yani şöyle söyleyelim, yine baştan başlayayım. Adana Demirspor maçına yönelik tepkisini normal, mantıklı, doğru. Yani çünkü o maç gerçekten de çok fazla hakem hatasının gerçekleştiği bir karşılaşma oldu. Her şeyden öte yani ben şunu da söylüyorum. Penaltı verdin, vermedin, goldü, eldi vesaire gibi konuların ötesinde bir nokta var. Yani maçın bitmesine bir dakika kala o faulü vermediğin zaman o zaman işte insanların kafasında şu soru işaretini oluşturuyorsun. Acaba mı, yani ne yapmaya çalışıyor? Maç böyle mi bitsin istiyor sorusunu oluşturdu bir kere, onu söyleyeyim. Onu bir kenara bırakalım. Önemli nokta hani hakem tayinlerindeki işte FIFA ise hakem 10 puan vesaire gibi işte bu seçimlerle ilgili ben zaten bu yapay zeka meselesini çok da fazla tasvip eden kişilerden biri değilim. Çünkü yapay zekada